Arkadaşlar merhaba. Bugün size Instagram'da video nasıl indirilir onu anlatacağım. Öncelikle Instagram hesabında indirmek istediğiniz herhangi bir videoya gelip tıklıyoruz. Ben burada futbol videolarından bir tanesini seçtim ve bunu indirmek istiyorum. Yan tarafta sekmede Google'a gelip Save From yazıp savefrom.net sitesini gördüğümüzde, yani ilk başta onu görüyoruz ve savefrom.net'e giriyoruz burada. Bu burada kalsın. Daha sonra Instagram'a tekrar gelip bu indireceğimiz dosyanın şu noktalarda bağlantısını alıp kopyalıyoruz. Bağlantı panoya kopyalandı işaretini gördükten sonra tekrar savefrom.net'e gelip burada video bağlantısını buraya kopyalayın diyor. Biz de buraya linkimizi yapıştırıyoruz ve indir diyoruz. İndir dediğimizde bakın az önce Instagram'da gördüğümüz videoyu aynı şekilde burada indir mp4 olarak görüyoruz. İndir mp4 dediğimizde bize videoyu burada çıkartıyor ve şurada noktalarda indir seçeneğine bastığımızda dosyamızı gönül rahatlığıyla bilgisayarımıza indirmeye başlıyor. Dosyamız bilgisayara indiğinde kontrol edebilirsiniz. Dosyanın çalışıp çalışmadığına tekrar bakalım hatta. Bakın açtığınızda Windows Media Player'da dosyanızı artık video olarak görmüş oluyorsunuz.
I just keep on hoping that you call me.
Böylelikle Instagram'dan video nasıl indirilir de size anlatmış oldum.